Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir Her Daim Hareket programıyla karşınızdayız. Bugün matımızın üzerinde olacağız. Biraz nabzınızı yükselteceğiz. Eğer sizler de nabzınızın yükselmesine hazırsanız başlıyoruz. Dediğim gibi ilk hareketimizden itibaren yerde matımızın üzerinde sırt üstü uzanıyor olacağız. Matımızın üzerine uzandık, bel boşluğumuzu kapattık, kollarımızı da ensemizden birleştirdik ve küçük küçük mekik çekmeye başlıyoruz. Bacaklarımız omuz genişliğinde açık olacak. Sabit bir şekilde tutuyoruz. Üst karnımızı çalıştırmaya başladık. Derin nefes alıp verin. Bu hareketimizi ritmik bir şekilde yapacağız. Yavaş yapmanızı istemiyorum bu hareketimizde. Son beş, dört, üç, iki, bir. Hareketimizi yaparken özellikle boynunuzdan asılmamaya dikkat etmenizi istiyorum sizden. Karın kaslarımızı çalıştıracağız ilk hareketimizde ve kollarımızı ensemizden bağladığımız için aslında boynumuzu asılma olasılığımız çok yüksek. Tabii ki bu hareketi yaparken bel boşluğumuza da dikkat ediyoruz. Derin nefesle on beş tekrar üç set halinde ilk egzersizimizi böylelikle yapmış bulunmaktayız. Bir sonraki egzersizimizle devam edelim. İkinci egzersizimizde yine matımızın üzerine uzandık. Bacaklarımızı omuz genişliğinde açtık. Bel boşluğumuzu kapattık. Hafifçe boynumuzu yukarı doğru kaldırdık. Şimdi kollarımızı, bacaklarınızı öyle bir ayarlayın ki kollarınızla, ellerinizle ayak bileklerinize değebiliyor olun. Tabii yine bu hareketimizi ritmik bir şekilde yapıyor olacağız. Ancak üç aşamalı yapacağız hareketimizi. İlk aşamasını gösteriyorum. İlk aşamasında sol ayak bileğimize değdik. Başlangıç pozisyonuna döndük. Tekrar sağ bileğimize değdik. Döndük.
Karnımız sıkı. Bacaklarımızı hareket ettirmiyoruz. Dediğim gibi başlangıç pozisyonunda bacak uzaklığınızı kollarınızın mesafesine göre ayarlayabiliyor olun. Yan karın kaslarımızı çalıştırıyor olacağız. Derin nefes alıyor olacağız. Boynumuz ve omuzlarımız yukarıda olduğu için, yere sabit olmadığı için karnımızı da sıkıyor olacağız. Tekrar derin nefes almanız halinde aslında krampların da önüne geçmiş olacaksınız. Kollarımız yerden kalkmış durumda olacak. Son beş, dört, üç, iki, bir ve son. Yavaşça boynumuzu serbest bıraktık. Karnımızın ne kadar sıkıştığını sizler de hissedeceksiniz. İkinci egzersizimizde sürekli karnımız sıkı olduğu için aslında biraz kramp girmesine müsaade etmiş oluyoruz. Ancak dediğim gibi derin nefes almayla birlikte bu krampların önüne geçebilirsiniz. Yine boynumuz ve omuzlarımız havada olacağı için bel boşluğuna çok dikkat etmeyebilirsiniz. Bu egzersiz özelinde söylüyorum. Bel boşluğunuz ister istemez oluşmayacak zaten. Sabit bir şekilde bacaklarımızı tutmamız halinde sadece bileklerimize değip hareketi tamamlamış olduk. Üçüncü egzersizimizde yine matımızın üzerine uzanacağız. Bu kez yine kollarımızı ensemizden birleştireceğiz ve dirseklerimizle dizlerimize değmeye çalışacağız. Yine matımın üzerine sabit bir şekilde uzandım. Bel boşluğumu kapattım. Artık bunu söylemeye ihtiyaç duymuyorum. Çünkü bunu vücudunuz aslında kabul etmiş pozisyonda olacak. Kollarımızı ensemizden birleştirdik. Bacaklarımızı yine sabit bir şekilde tutuyor olacağız. Birleştirdik ve çapraz bir şekilde dirseklerimizi dizlerimize değdirmeye çalışıyoruz. Yine hareketi yaparken ritmik olmaya dikkat edin. Çok fazla beklemenizi istemiyorum. Karnımızı sıkıyoruz. Derin nefes alıp vermeyi unutmuyoruz.
Dizlerimize değdik ve başlangıç pozisyonunda tüm vücudumuz yerde uzanmış pozisyonda olacak. Yine bu harekette başlangıç pozisyonuna döndüğünüzde bel boşluğunuzun kapalı olduğundan emin olun. Hareketi yaparken aslında üst gövdemizde daha fazla gitmeye çalışalım. Boynumuzu zorlamadan tabii ki. Son beş, dört, üç, iki ve son. Başlangıç pozisyonuna döndüm. Eğer bu hareketi yaparken kramplarınız arttıysa bir beş on saniye mola vermenizi isteyeceğim ve oturduğunuz yerden hiç postürünüzü bozmadan, yani kamburlaşmadan derin nefes alarak, diyafram nefesi alarak karnınızı şişirip indirin. Karın kaslarınız çalışıyor şu anda, fazlasıyla çalışıyor hatta. Dediğim gibi nabzınız da yükselecek bu egzersizleri yaparken. Ancak derin nefesle hem nabzınızı kontrol edebilir hem de aslında krampların önüne geçmiş olursunuz. Yine tekrarlayalım, kaslarımız oksijenle çalışıyor. Ne kadar derin nefes alıp verirsek o kadar kaslarımız daha rahat çalışmaya başlayacak ve sizler de hareketi daha düzgün, daha uygun bir şekilde yapıyor olacaksınız. Sıradaki egzersizimizi aslında biraz değişmiş versiyonuyla yapacağız şimdi. Biraz önce bacaklarımız yerde sabitti. Şimdi oturma pozisyonu, masa pozisyonu dediğimiz pozisyonu alacağız ve yine dirseklerimizi dizlerimizle buluşturuyor olacağız. Matımın üzerine uzandım. Yine bacaklarımı hafifçe kaldırdım. Oturma pozisyondayım. Kollarımı enseden birleştirdim. Dirseklerimle hafifçe buluşturuyorum. Sabit kalan bacağınız ileri doğru uzanmayacak. Sabit kalmaya devam edecek. Sadece diğer dizinizi biraz daha kendinize doğru çekmiş olacaksınız. Başlangıç pozisyonuna geldiğinizde dirseklerinizin açıklığı biraz daha fazla olabilir. Buluşturduğunuzda dirseklerinizi ve dizlerinizi biraz daha kapatabilirsiniz kendinizi. Daha üst yan karın kaslarınız çalışıyor olacak. Aynı zamanda bacaklarınız havada sabit kaldığı için alt karın kaslarınız da işin içinde olacak.
Son beş, dört, üç, iki, bir. Sabit bir şekilde kaldım. Derin nefes alıp karnımı şişiriyorum. Tişörtümü biraz daha sabit tutmaya çalışacağım ki karnımın ne kadar dışarı çıktığını sizler de görün. beş saniye kaldım ve yavaşça nefesimi veriyorum. Gün içerisinde daha kesik kesik nefesler aldığımız için karın kaslarımız ya da tüm vücut kaslarımız aslında daha az çalışabiliyor. Kaslarınızın çalışmaya başlaması ve nefes farkındalığınızla birlikte hafif baş dönmeleri olabilir, kendinizi iyi hissetmeme olabilir, normale dönebilirsiniz o süre zarfında. Ancak nefes egzersizlerini ne kadar fazla yaparsanız aslında karın kaslarınızın o kadar çalıştığını sizler de fark edeceksiniz. Şimdi bu hareket özelinde konuşmak gerekirse yine dirseklerimizi ve dizlerimizi birleştirdiğimiz için biraz daha yana dönme olacak. Üst gövdemiz tabii ki belden yukarısı, karın kaslarımızdan itibaren omuzlarımız ve göğüs kafesimiz biraz daha esnek hale gelecek. Üstümüz biraz daha dönmeye başlayacak. Yine bu hareketimizi on beş tekrar üç set halinde tamamladık. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi dilerseniz hem yan karın kaslarımızı çalıştıralım hem de bacaklarımızı çalıştıralım. Yine matımızın üzerinde yana doğru uzanıyoruz. Yapacağımız egzersizde bacaklarımız sabit kalacak. Elimizi yerleştirdik dirseğimizi. Gördüğünüz üzere dirseğim dışarı doğru açık değil, tam olarak paralel olacak vücuduma. Yine bir kolumu yana doğru uzatıyorum ve bacağımı kaldırdığım aşamada kolumu da uzatıyorum. Tabii bunu yaparken diziniz kırık olmayacak. Düz bir şekilde bacağınızı kaldırıp elinizle buluşturuyor olacaksınız.
Son beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi bu hareketimizi her iki yöne doğru ayrı ayrı yapacağız. Bu bir. İkincisi, kolumuzu açıyoruz, bacağımızı kaldırabildiğimiz yere kadar kaldırıyoruz. Yan karın kaslarımız sıkışma hissedecek. Bunda da hiçbir problem yok. Yine denge problemi yaşıyorsanız yine bir duvardan destek alabilirsiniz. Yani kendinizi, vücudunuzu duvara sabitlersiniz. O şekilde kolunuzu ve bacaklarınızı bir araya getirmeye çalışırsınız. Nefes çok önemli. Sabit kalabilmeniz çok önemli. Başlangıç aşamasında olanlar için tabii ki duvar tavsiyesi veriyorum ben şu anda. Eğer ileriki aşamalardaysanız, uzun bir süredir bizi takip edip spor yapmaya alışkınsanız bu şekilde dengenizi sabitleyebildiğinizden emin olmanız gerekiyor. Eğer yeni başladıysanız yine kendinizi, vücudunuzu duvara sabitlersiniz. O şekilde dengede kalmaya çalışırsınız. Ama birkaç hafta sonra bu denge problemini siz matınızın üzerinde tüm vücudunuzu kontrol ederek, tüm kaslarınızı kontrol ederek yapabiliyor olmanız gerekiyor. Yine bacaklarımızı ve kollarımızı her iki yana doğru açtık ve birleştirdik. Yan karın kaslarımızı çalıştırdık, bacaklarımızı çalıştırdık. Hatta sırt kaslarımızı bile çalıştırdık. Siz farkında olmasanız bile, pasif hissetseniz bile sırt kaslarımız da çalıştı. Yine bu hareketimizi de on beş tekrar üç set halinde tamamlamış olduk. Sevgili izleyiciler, bugün matımızın üzerinde yerde yapabileceğimiz hareketleri yaptık birlikte. Sizler de ekranlarınız başında bu hareketlerin tamamını haftada birkaç gün en azından birer set bile olsa yapmaya özen gösterin. Haftalar sonra farkı fark edeceksiniz siz de. Kendi vücudunuzdaki farkı göreceksiniz. Yine bugün tüm kaslarımızı çalıştırdık aslında, yoğun olarak karın kaslarımıza yüklendik. Yine tüm vücut kaslarımızı da nefesle birlikte çalıştırmış olduk. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.